Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım sizler arkadaşlar. Deha dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümde DH'da bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Cesur'un annesinin özlemi, anne özlemi yürekleri burktu geçtiğimiz haftaki bölümde. Tabii ki de kısa sürede olsa Cesur'un gerçekten annesinin tarafından hiç sevilmediği, Cesur sevgiye muhtaç bir çocuk olarak büyüdüğü gördük. Peki önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Biliyorsunuz Karga'nın büyük bir oyunuyla Cesur annesini vurmak zorunda kaldı. Peki burada dediğim gibi arkadaşlar aslında canını en yakan kişi o olduğu için annesi Aysel'i vurdu. Aslında İskender'i de vurabilirdi. İkisinden birini tercih etmesi gerekiyordu ama dediğim gibi o annesini tercih etti. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cesur'u neler bekliyor olacak? Zorlu bir süreç bekliyor olacak. Bu süreçten sonra dediğim gibi Aysel ve Cesur arasında bizleri neler bekliyor olacak? Bunlar da tamamen bu muamma. Ama dediğim gibi ben Aysel'in Cesur'u kabul edeceğini düşünüyorum. Ama Cesur bakalım arkadaşlar İskender ve Aysel'i kabul edecek mi? Bu da konuşuluyor. Önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.